Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih 2 Ekim 2024 ve bir piyasa analizi videosuyla daha karşınızdayım. Bitcoin şu an anlık olarak benim bir önceki videoda bahsettiğim 61.000 dolar hedefime geldi ve şu anda herkesin sorduğu soru şu: hocam buradan ne olacak? Şu an evet burada destek alıyor ama buradan tekrar sekecek miyiz ya da daha da mı aşağı düşeceğiz? Bununla ilgili analizlere başlayalım. Artık analiz kısmında başlamadan önce şu kısımda yaşadığım olayı anlatmak istiyorum. Bakın ben çıkıp burada video çektim ya size, hatırlıyor musunuz? Şu bölümde 9 gün önce şu çektiğim video bakın. Bitcoin boğa tuzağına dikkat, gaza gelme, en son çektiğim video. Şimdi bunu söylerken insanlar benim şunun için söyledim sanıyorlar. Yani ben fiyatın düşmesini istiyorum şeklinde. Hayır arkadaşlar, ben ne görüyorsam onu söylüyorum. Bunu bir kere bir köşeye yazın. İkinci olarak bana şöyle de çok yazı geldi. İşte Bitcoin'de ATH gelecek. Boğa rallisi hız kesmiyor. İşte Bitcoin bu hafta 73.500 dolar. Hedef 100.000 dolar. Bakın hepsi 3 gün önce paylaşılan şeyler. Boğalar hakimiyeti ele aldı. Bu hafta Bitcoin 90.000, işte bu ay Bitcoin 91.000 dolar. Artık düşüşleri unutun gibi bir sürü tweet gördüm. Şimdi bana gelip insanlar şunu da söyledi. Hocam diyor, sen işte 2000-3000 takipçin var. Adamların 200.000 takipçisi var. Bunlardan daha iyi mi biliyorsun? Kardeşim bu şekilde yorum yapan kişiler yapmasın. Ben bilmiyorsam sen onları takip et. Sıkıntı yok. Ben kendi bildiğimi okurum. Kendi bildiğimde devam ederim. Allah'a şükür de şimdiye kadar hiç yanılmadım. Yanıldığım olursa da çıkıp yanıldım derim. Bunda bir problem yok diyelim ve başlayalım. Şimdi son videomuzda bakın Bitcoin ile ilgili şöyle bir şey söylemiştim. Şu, 9 gün önceki bu boğa ayı tuzağı videosunda. Demiştim ki eğer bana şuradayken Bitcoin 61.000 dolara gelirse orada bir long emri olacak. Oradan longumu alırım. 65.000 ve 68.000 dolar arasında kadar tutarım demiştim. Ne yazık ki orada longumu almadan fiyat döndü buraya doğru. O yüzden buradaki longu değerlendirmedim. Sıkıntı yok ama geldikten sonra ikinci kez tekrar short eklemesi yaptım. Hani demiştim ya burada, burada ve burada iki short eklemesi yaptım diye. Ve burada artık shortlarımı kapattım. %60, %70'ini. Biraz daha düşerse daha da kapatacağım. Niçin kapattım? Risk almamak için, tekrar düşüş görürsem tekrar ekleyeceğim. Destekli olduğu için kapattım bir miktarını. Şimdi buradan ne bekliyorum? Şimdi burada bizim bakmamız gereken iki veri var. Birincisi dolar dominans, ikincisi total verileri. Şimdi dolar dominansı ne için önem vermiştim? Ben dolar dominansı geçen hafta size çıkıp videoda da söylemiştim. Paylaşım da yapmıştım. Ne demiştim? Demiştim ki bakın benim için önemli olan şey dolar dominansın yeşil desteğin altında kırmadığı sürece ben bir rally beklemiyorum demiştim. Bunu ne için söylemiştim? Hemen açalım o yeşil bölgeyi. Bakın yeşil bölge, aylık grafik. %5.10, %5.20'nin altında gelip bir haftalık kapanış yapmadığı sürece ben beklemiyorum. Hatta tam tersi bence bu ay burayı çok güzel destek yapıp üstünde ay kapatacak ve %7 bölgesi hedefine doğru gidecek söylemiştim. Ve bakın dün nokta atışı %5.20'ye geldi. Hatta kısa vadeli dolar dominans grafiğini de açayım. O grafikten hatırlayın. Bakın burası.
Hani size burayı göstermiştim ya, hatırlarsınız geçen önceki videoyu izleyen arkadaşlar. 5.20 bakın şu bölgeyi işaretlemiştim. Geldi milimetrik. Oraya değdi. Görüyorsunuz değil mi? Bakın değdi ve tak diye tepki aldı. Şimdi de mor destekten tepki almaya çalışıyor. Şimdi ben bunu söylerken ne demiştim bu buy sinyali geldiği gün? Bakın burada videosu duruyor. Bunu videosu çeken ne demiştim? Demiştim ki mordan direnç alır. Aşağı kadar gelir. Oradan yükselişe başlar demiştim. Bakalım. Önceki buy sinyallerde olduğu gibi. Çünkü bakın onlarda da buy geldikten sonra önce düşüyor, sonra rally başlatıyordu. Bakın önce düşüyor, sonra rally başlatıyordu. Şimdi önce düştü ve bence tekrardan dolar dominans şu anda rally'e girdi. O yüzden ben dolar dominans tekrar buraya aşağı kırmadığı sürece tekrar bir long işlem almayı düşünmüyorum. Hatta buranın üstünde kalıcı olduğunu görürsem önümüzdeki günlerde haftalık kapanış görürsem yine buraya kadar da tekrar bir short pozisyon almayı düşünüyorum. Peki hocam bu düşüncenin sebebi ne? Bakın hem buy sinyalim olduğunu söylemiştim. Burada gelen iki tane buy sinyalim olduğunu söylemiştim. Çünkü burada sell sinyali gelince 53K'dan biz neye girmiştik? Long'a girmiştik. Buraya gelmişti. Ben ne demiştim arkadaşlar? Burada artık malımın %50'sini burada da tamamını satar. Burada bir kademe short alır, ikinci kademe short'u burada alırım demiştim. Hepsi videolarda kayıtlı şekilde duruyor. Dediğim şekilde gerçekleşti. İşlemlerimi aldım ve kapattım. Oradan da short'umu ekledim ve bu bölgeye kadar tuttum. Şimdi buradan sonrasında yükseliş beklememin sebebi ne? Şimdi arkadaşlar geçen hafta tekrar söylemiştim. Dolar dominansın buranın altına kırması ihtimali yukarı gitme ihtimalinden daha düşük. Niye? Tekrar söylüyorum. Bakın bir direnç var. Direnç aylarca deneniyor, kırılıyor. Retest yapıyor. Ben bunu buradan ne yapmasını beklerim? Yükselmesini beklerim. Bakın burada da milimetrik ucunu görüyor musunuz? Milimetrik hareketli ortalama ve trendime gelip destek alıyor burada fiyat. Ben ne bekliyorum? Buranın altında kırmadığı sürece ben yükseliş beklemiyorum piyasada. Herkesten farklı olarak. Herkes o October diyor. İşte rally geldi diyor. Ben beklemiyorum kardeşim. Sen rally geleceğini düşünüyorsan al. Hiçbir sıkıntı yok. İkinci aşamaya gelelim. Hocam peki burayı aşağı kırarsa alacak mısın? Evet alacağım. Aşağı kırsın. Gelsin buradan işte Bitcoin dolar dominans %10 daha aşağı düşsün. Altında hafta kapatsın %5.10 bölgesinin. Ben ne yapacağım? Trene atlayacağım. Ama ben geçen hafta çıkıp ne dedim? Burada desteğe gelmiş yerde ben long açmak yerine short açarım dedim ve oradan dolar dominansı sekti. Bakın görüyorsunuz mesela. Dolar dominansı ne kadar sekti? %10 sekti. Bitcoin ne kadar düştü? %10 düştü. Ha, şimdi gelelim birlikte bu olaya. Hocam sen bu sinyale video çekmedin. Bakın. Hemen göstereyim. Çıktığı gibi paylaşım yaptım bakın grupta. 4 saatlikte ilk saat P sinyali geldi. Hatta 3 kişi gülücük atmış. Niye? Yani kardeşim Bitcoin 65 bin, 66 bin olmuş. Sen diyorsun ki düşecek. Hedef 100K. Gülüyor adam mesela takipçim. İnanmıyor çünkü düşüşe. Bakın sinyali paylaşıyorum. Aradan 2-3 gün geçiyor.
Verdiğim hedef bölge geliyor. Görüyor musunuz? Yetti mi? Yetmedi. Mesela bakın dolar dominansı göstereyim. Bakın. Dolar dominansı göstereyim. Evet. Bakın burada yazıyorum. Şu anda dolar dominansı yeşil destekte. Buy sinyali artı P sinyalim geldi. Ben buradan artık yükseliş bekliyorum diyorum. Dolar dominansta. Ve sonuç. Bakın burada önünüze duruyor. Yani ben de her şey ispatlı şekilde, kayıtlı şekilde duruyor. Dolar dominans ve Bitcoin. Bitcoin direnci dolar dominans desteği geldiği için ne oldu? Düşüş oldu. Yok savaşmış, yok oymuş buymuş. Arkadaşlar bunlar bahane. Ben savaşla ilgili de açıklamamı söyledim. Dedim ki bakın hem teknik kısımda hem de temel dünya, yani dünyadaki olaylar kısmında ben pozitif bir şey göremiyorum. İsrail'in Lübnan'a girmesini bekliyorum demiştim. Hepsi duruyor paylaşımlarımın. Adam gelmiş diyor ki savaş olmasa 100K görecektik. Kardeşim savaş var ama yani olmasa diye bir şey yok. Sen bunu göze alamıyorsan sen zaten boşuna analiz yapıyorsun yani. O yüzden bir şeyi sadece böyle Bitcoin fiyatına bakarak analiz yapılmaz. Gelelim Bitcoin fiyatına. Şimdi ne olacak hocam buradan? Peki. Şimdi bu benim bu sarı trendimi artık anlatmıyorum. Ben halen daha bu sarı trende bir teması bekliyorum. Hocam bu da temas etmiş şu kısımda. Bakın tekrar söylüyorum. Orada fitil olarak temas etmiş. Bakın. Fitil olarak temas etmiş. Halen daha mum olarak bir temas yok. Ben bunun oraya temasını bekliyorum. Hocam kesin mi? Tekrar söylüyorum, kesin diye bir şey yok. Ama ben beklentim buradan dolar dominansı bir %25, %30 düşmesi, yukarı çıkması. Ne demek hocam? Dolar dominansı %25, %30 çıkarsa ne demek oluyor? Şundan dolayı söylüyorum. Bakın indikatörde de göstereyim. Görüyor musunuz şu indikatör direncimi? Şu an ilk tek pozitif olan şey dolar dominansın haftalık kısımda indikatörde dirence gelmiş olması. Bakın görüyorsunuz dirence gelmiş. %5.80'in üstünde dolar dominans hafta kapattığı an benim beklentim %7 ve %8,5 bölgesi. Ama ben %8,5 vereceğini düşünmüyorum. Şu ara bölgeye gelip oradan döneceğini düşünüyorum. Yani %7.30 bölgesinden %7.40 bölgesinden falan. Niye hocam? İşte bakın burayı kırdı diyelim. Şuranın derinliği kadar bir yükseliş görürüz. O da %8,5 bölgesine geliyor. En maksimum bölge. Peki hocam ne demek oluyor? Yani dolar dominans oraya gelmesi ne demek oluyor? Şu an dolar dominans buradan %25 çıkarsa %20, %25, 7, %7 bölgesine geliyor. O da Bitcoin'in, bakın Bitcoin'in %20 falan düşmesi demek. Kaça geliyor? Bakın kaça geliyor? Hatta şöyle şuradan göstereyim. Bakın kaça geliyor? Buradan düşmesi %20, %25. 49-48K bölgesine. Demek ki neymiş? Bizim birinci ana destek bölgemiz burasıymış. Zaten ben buraya gelince 5 Ağustos'ta çıkıp ne demiştim? Buradan direkt yapışıyorum diye. O yüzden söylemiştim. Hemen gelelim dolar dominans grafiğine. Peki hocam sen beklemesen de ya çok zor desen de orada geldi. %30, %40. Ne demek oluyor? %30, %40. Bakın %30, %40. %30, %35 değil. Ne oluyor? 42, 40K bölgesi. O da max max bölge.
Şimdi sen ne yapacaksın? Hocam ben parçalı alım yapmak istiyorum. Birinci alım burada yapacaksın. İkinci alım burada, üçüncü alım burada yapacaksın gelirse. En garanti yöntem budur. Ben nakitte kalmak istemiyorum hocam. Ben sizin gibi trade etmiyorum. Maldayım. Alıp unutuyorum diyorsan alacağın 3 bölge burasıdır. Bitcoin'i burada gördüğün zaman bir miktar alacaksın. Burada gördüğün bir miktar alacaksın. Burada gördüğünde bir miktar alacaksın. Önüne bakacaksın. Öyle bir işlem yapıyorsun. Ama ben öyle işlem yapmıyorum. Ben destekten alıyorum. Malı dirençte boşaltıyorum. Destekten alıyorum. Dirençte boşaltıyorum. Ben yaptığım budur. Bu şekilde para kazanıyorum. Ben bu şekilde ilerliyorum. Sen farklı şekilde ilerliyorsan o senin tercihin. Hocam şu an burada tamam. Dolar dominansın oraya gitmesi demek orada bizim bir sarı orta bölgemiz var. Hem de bakın burada benim geçmişten gelen yıllık trendim var. Yani o yüzden diyorum ya buradan gelip işte ortalama %25, %30 yükselse, ya %7.30, %7.40 bölgesine gelse, yani şu bölgeye falan gelse okeyim ben. Tamam, bakın bu bölgeye gelse ben okeyim. Ben fiyatın buradan dolar dominansı buraya gelip oradan düşeceğini düşünüyorum. Yani şu bahsettiğim Bitcoin, dolar dominansın düşüş seyrine başlayacağını düşünüyorum. Tarih ne hocam? Tarih bilmek imkansız. Gün bilmek imkansız ama ben çok fazla kalmadığına inanıyorum. Artık buradan tekrar yükseltirler mi, tekrar düşürürler mi? Onun için kısa vadeli bakmak gerekiyor. Yani burada az önce baktım ya size dolar dominans grafiğine. Şimdi dolar dominans grafiğinde biz şu anda bu %5.60'ın üstünde gün kapattık. Hatta dün bununla ilgili bir paylaşım yaptım. Dedim ki ben şu an dedim %5.60'ı takip edeceğim. Bakın. Bunun için söyledim size. Bakın %5.60 bölgesinin üstünde mi altında mı kalacağını bekleyeceğim dedim. Bunun sebebi şu. Çünkü burayı da artık destek yaparsa bir sonraki hedefimize doğru daha hızlanacak dolar dominans. Dolar dominans yükselirse Bitcoin ve altcoin'ler ne olacak? Çakılacak. Ha. O zaman ne yapmamız gerekiyormuş? Benim tekrar bir longa girmem için, bir long denemesi yapmam için dolar dominansım buranın altında %5.60'ın altında gün kapatmadığı sürece ben halen daha kısa vadede düşüş bekliyorum. Dolar dominansının ise yükselmesini bekliyorum. Uzun vadede halen daha bu bölge alta kırılmadığı sürece bir rally ortamına girdiğimizi ben düşünmüyorum. Açık ve net söyleyeyim. Bitcoin'de nasıl bir trade edebiliriz? Bakacağım. Mesela buy sinyalim gelir. Tekrardan gelirse paylaşırım. Burada işte baktım 57K'ya düştü fiyat. 57-58K'ya. Orada da bir buy sinyalim oluştu. Bir miktar alım yapar denerim. O anda dolar dominans direncime gelir mesela, denerim. Kademe kademe giderim ama hem dolar dominans hem Bitcoin kısmı bana fiyatın döneceğiyle ilgili veriyi vermediği sürece ben ne yapmıyorum şu an buradan? Long'a girmiyorum. Hatta burada kalıcı olursa da buraya kadar ben bir short işlem açmayı düşünüyorum. Yani Bitcoin bu 61K'ya aşağı kırar kırdığını görürsem 57K'ya kadar da bir short denemesi yapabilirim. Veya 61K'dan olmaz. Fiyat tekrar böyle gelir gelir 62-63K'lara. Oradan belki bir short denemesini yapabilirim. Yapabilirim. Bunu da söyledikten sonra sanırım zaten dolar dominansı ve Bitcoin ile ilgili kafalar karışan bir nokta kalmadı. Gelelim Ethereum'a. Ethereum'da soruluyor. Bakın Ethereum'da en son şu bölgede bahsetmiştim. 2600 dolar bölgesine aşağı düşüş bekliyorum diye. Fiyat burada takıldı takıldı takıldı. Şu an düştü. Ne bekliyorum? Halen daha beklentim 2000 dolar. İlk aşamada yani mesela ne kadar düşüş oluyor? %15, %20 arası. Dolar dominansı ve çok çok sert düştüğü yerde ise işte 1500-1600 dolar bölgesinde. Yani bu bölgeyi veya max max bu bölgeyi bekliyorum ben. Bu bölgeleri görürsem uzun vadeli alıp bir daha hiç karışmayacağım o iki bölgeden aldığım mallara. Çünkü dolar dominansı demek ki hedefime gelmiştir. Ethereum, Bitcoin desteğime gelmiştir. Alıp malı bekletirim. Ethereum kısmında da beklentim bu şekilde. Altcoin'ler için arkadaşlar ben altcoin'ler için videoda anlatmıyorum çünkü her anlık olarak video çekme şansım olmuyor. Mesela bakın VLD coin için daha işte ben buradayken fiyat 1.74 iken 2 dolara ve short gireceğim diyorum. Bakın 2 dolar ve 2,5 dolara 2 tane short girdim diyorum. Sonra VLD coin geliyor bakın 2 dolara. Buradan shortumuzu açtım diyorum. Ve daha sonrasında bakın VLD coin benim short verdiğim yerden şöyle göstereyim. Nerede bakın? Short kısmında short aldığımız coinler. Bakın verdiğim yerden yüzde kaç düşmüş? %30, %25, %30 düşüyor. Bir tek bu mu değil. Bir sürü coin'de ben bu şekilde short denemesi yaptım ve bir sürü short işlemi aldım. Altcoin'lerde ben bu şekilde değerlendiriyorum. Yani düşüş gördüğüm zaman diğerlerinin tam tersi olarak yükseliş yönlü işlem almak yerine short işlem açıyorum. Diplerde de herkes düşüş derken ben gidiyorum long yönlü işlem açıyorum. Bu benim stratejim. Bunu kimse göremiyor mu hocam? Bunları kimse anlamıyor mu? Anlıyorsa onlar da alsın. Beni ilgilendirmiyor. Ben kendime bakarım. Para ben kazanıyorsam kazanmayı boş ver. Yani zarar etmiyorsam ben Bitcoin buradan düşerken FOMO'lanmıyorsam gelip de burada işte Bitcoin'e 65K'da 66K'da long açmıyorsam ve buradan %8, %10 altcoin'lerde %30, %25 zarara girmiyorsam benden iyisi yok zaten. Benim görüşüm bu şekilde. Siz bir de size de yine son olarak şey de göstereyim, bitireyim videoyu. Yapay zekayı. Şimdi burada hala da test aşamasında böyle bir test ediyorum. Böyle videoda kalsın diye. Şimdi yapay zeka burada şu anda fiyatın 60.000 dolar bölgesinden tekrardan 64 binlere falan gideceğini, oradan 55 binlere geleceğini söylüyor. Olur olmaz bilmiyorum. Yani yapay zekaya göre de işlem almıyorum. Sadece böyle bir kalsın aklınızda. Bu da yapay zekanın beklentisiymiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de görüşlerinizi merak edeyim. Sizce dolar dominans benim hedefime gidecek mi? Yani çünkü herkes imkansız diyor. Herkes mümkün değil diyor. Çünkü dolar dominans oraya giderse işte Bitcoin, yani dolar dominansının %25 yükseldiği yerde Bitcoin'de %20, %25 düşüp yani 45, 44, 42K'lara veya 46K'lara falan geliyor. Herkes imkansız diyor. Artık işte bu iki dibin daha dibinde bir dip yok diyorlar. Yani artık 50K'nın dibi imkansız diyorlar. Ben imkansız diye bir şey olmadığına inanıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de görüşlerinizi yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Ayrıca şunu da yazarsanız mutlu olurum. Benim uyarılarımdan dolayı bu düşüşte para kaybetmeyen insanlar da bana mesaj atmışlar. Çok teşekkürlerini yazmışlar grupta olanlar. Sizler de YouTube'da takip eden arkadaşlar bu süreci nasıl atlattınız? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.